Evet, ilk işlemimiz ne Ayda Kutay? Söyle bana.
Saçın açıcı sürmeye çalışacağım.
Evet, geçen sefer atlet var mı?
Evet.
Şu atlet mi?
Hı hı.
Tekrar pardon. Hep aynı konular, hep aynı konular ama bu tişörtün batmasını istemiyorum. Çünkü burada çok kıyafetimiz yok ve bir yerden alamıyoruz.
Bak açıcı durdukça sıkıntı oluyor.
Sanki hayatımda düzenli olarak açıcı alıyorum da bana diyor ki toz açıcı almışsın diyor. Ne yapayım? Adama giderek dedim ki abi dedim bak kafamın halini görüyorsun. Kız arkadaşım beni bu hale soktu dedim.
Öyle mi dedin cidden?
Vallahi öyle dedim. Beni bu hale soktu dedim. Saç açıcı var mı dedim. Gel kardeşim dedi. Gel. Bu kaç dakika bekletiliyor?
otuz dakika falan. Ya açıcı aslında boya gibi değil. Açıcı ya açıldığını kanaat getirdiğinde bırakılıyor. Bartu aslında bugün üç açıcı aldı ama iki açıcıyı kendi kafana kullandı.
İkisini kendine mi kullandın?
Hı.
İnşallah yeter Ayda.
Yettireceğim, yettireceğim.
İnşallah.
Bunu elinde tutar mısın?
Bu neresi yetecek benim kafama ya?
Ya sus, yettireceğim diyorum.
Allah Allah ya.
Bak beni sinirlendiriyorsun.
Sen beni sinirlendiriyorsun. Bir yetmesin şu saçı bu sefer bir tam açama. Bir yapama şu saçı. Adama benzeteme şu saçı. Görürsün o zaman. Şebeğe döndük ya. Geceden beri her yerimi sinek yedi ya. Şunlara bak ya. Şerefsiz ya. Normalde beni sinek yemez, yemez biliyor musunuz?
Yemin.
Hmm.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all.
Bu açıcı yetmeyecek ha.
Sinirlendirme beni bak.
Waiting for the final gate to open.
Allah Allah ya.
To a new tomorrow, moving with.
Üç tane açıcı al dedin, üç tane aldım. Niye ikisini kendine kullanıyorsun ben onu anlamadım ya.
Çünkü benim de ihtiyacım var.
Ya tamam, senin ihtiyacın varsa beş tane aldık bana. Benim işim görülsün, anladın mı?
Ama normalde bak senin bir huyun var.
Mal, mala döndüm ya.
Huyun ne biliyor musun?
Allah Allah ya.
Bir şeyi kaç tane al dersen fazla alıyorsun. Niye bu sefer bunu yapmadın?
Ben ne bileyim.
Sen de yaptın yaptın kızdım yapmadın suç arıyorum. Değil mi?
Fazla aldım mı niye fazla alıyorsun? Ne gerek var? Şöyle böyle. Allah.
Sorun ne biliyor musun? Açıcıyı küçük almışsın. Benim o aldığım açıcı büyüktü.
Bak şimdiki bahaneye bak.
Bahane değil.
Ya bahane yapıyorsun. Üç tane açıcı aldım Ayda.
Tam büyük boy o. Büyük boydan alman gerekiyordu. Küçük almışsın. Şu kadar.
Ya he ya sus hep böylesin. Her şeyde var ya bir kendini haklı çıkartacaksın ya. Karşı tarafı bir bahane.
Dur ya, kafana yettirmeye çalışayım şunu bir.
Bir bahane yapıyorsun. Bir şekilde
Olmadı e, e, şey yaparız. Sadece tepeye gri yaparız.
bu saçı tamamen insana çevir.
Bilerek o yüzden düzgün yapıyorum. Düzen içinde yapıyorum.
Zahmet oluyor canım. Sağ ol. Bebeğim bak. Seni seviyorum. Seni daha çok sevmemi istiyorsan beni bu durumdan kurtar. Sana kin, öfke, kan getirebilirim bak. Getirebilirim. Sana kinlenirim. Kin. Witkin. Metin ikiciler kendinizi belli edin.
Metin ikiyle ne alaka?
Witkin. Hava kılıcı. Yok. Sura. Witkin. Ateş hayaleti yani aynen. Rücca. Rücca. Ruh vuruşu attım şu an. Kafamın arkasında şu an hiç yok mesela.
Evet. Şey yapacağız işte. Dur deniyorum. Bu kadar küçük alacağımı bilmiyordum ki ben.
Allah Allah ya.
İlk gördüğümde de dedim bu çok küçük diye.
Demedin öyle bir şey ya.
Dedim.
Demedin ya.
Bu saatte açıcı satan bir yer var mıdır? Ben bunu düzeltmem lazım.
Al.
Bir tane yeter. Kafanı geri atma ya.
Bak.
Böyle yapıyorum ki geçişi olsun, anlıyor musun? Green rengin de geçişi olsun. Geçişli olacak sadece.
Tamam hadi bakalım. Hep içime dökülüyor bak. Benim babam bir polis, senin cezanı kesecek. Tabii. Bu videoyu izlerken eminim ki eğleniyorsunuzdur. Ben hiç keyif almıyorum. Bıktım. Anlıyor musunuz? Bu kız çok bencil. otuza kadar bekleyeceğim. Sinir krizi geçirmezsem.
Aa!
Allah işte bak.
Ya.
on beş dakika sonra burada ol- olduğumda eğer Ayda yanımda olmazsa bilin ki villanın bir tarafına, villanın bir bahçesini bir yerini kazıp onu gömdüm yani.
E oha.
Bilginiz olsun. Ne oha?
Bana öyle bir şey yapmazsın.
Aha, yapmam.
Beni seviyorsun.
Sevmiyorum seni artık.
Hı hı.
Ee,
Anca kendini kandır.
gitmişsin açıcı almışsın. Arkana yetiştirememişsin bir de. Kendi kendi kafanda, kendi kafana, kendi dip boyana, kendi dibine açıcıyı yetiştiremiyorsun.
İşte düşün, kendimkini yap.
İki tane harcıyorsun bir de ya.
Kendimkini yapamıyorum, seninkini nasıl?
Hayır bir de tam niye yapıyorsun o zaman?
Sen istedin.
Ne ben istedim? Yaptığını düzelt dedim ya. Mal gibi gezdiriyordun, iyice mal olacağız şimdi ya. Çok komik ya. Allah Allah ya. Tövbe ya. Sen de gülüyorsun biliyorum. Gülme bak, kesin gülüyorsun. Bak gülme. Allah'ım yarabbim ya.
Video açık mı hala?
Açık evet.
Çıldıracağım ya.
Kaşını da açmak lazım.
Oldu. Bir köşe seçin istiyorsanız ekipçe. Peki sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bu halim bile çok yakışıklı olacak benim. Bana bu saç çok yakışacak. Bu şey değil mi ya? Kötü durumdan yararlı kendine bir pay çıkartıp kendini avutma sendromu. Ah ah.
Saçın çok yanacak ya.
Yanıyor şu anda. Bu kadar kızmamın nedeni şu. Bu durumda kendisi olsaydı, tekrar ediyorum. Bu durumda kendisi olmuş olsaydı en az bir sene dilinden kurtulamazdım. Bu geceyi küs geçirirdi. Konuşmazdı. Ertesi gün yine trip yapardı. Sonraki gün yine trip. Beş ay geçerdi. Ben haklı olurdum bir konuda. Derdi ki sen bana böyle böyle yaptın. Bu konuyu niye çekerdi biliyor musunuz? Beni hiç düşünmüyorsun. Beni hiç önemsemiyorsun. Böyle bir insan. Ama şu an ben kızdığım için ben kötü gözüküyorum. Salak ya. Salak polis ya. Salak.
Harbi açıcı satan yer yok mudur?
Yok sevgilim, ne açısı bu saatte ya. Markete zor gittik ya. Adamlar marketi kapatıyordu ya.
Keşke fazla alsaydım.
Yetiştiremedim bir önceki videoda bana o zaman açı, açıcıyı.
İşte ben o boyuttan üç tane al dedim.
Tamam niye yetiştiremedim? Bana üç tane al dedin. üç tane açıcı aldım.
Kafam büyük.
Bu kadarcık açıcıyı nasıl sen kendi kafana nasıl yetiştiremedin ya? Puh!
Ya tükürme yüzüme.
Kaka. İşte kendisi kendi kafasını yapamadı ya, damgalı eşek gibi affedersiniz, kafasının arkasında böyle yer bırakmış. Sırf beni de bu kadere mahkum etmek için ne yaptı ne etti, belki de o ikinci boyayı kullanmadı, ben uyuyordum. Belki de o ikinci boyayı kullanmadı bu saf. Gitti o boyayı belki de çöpe attı ya. Sırf kendisi damgalı eşek ya. Damgalı eşek böyle arkadan.
Bana bir daha damgalı eşek demeyi kes. Damgalı eşek değil bak.
Bak şiddetle görüyorum.
Arkadaşlar bakın kötü bir şey mi? Hı. Küseyim de gör. En üst kata mı?
Yok. Şort aşağıya kaymıyor değil mi? Ha?
Yo.
<laughs> Tamam biraz düşüyor. Çok heyecanlıyım. İnşallah var ya. Evet, bu odayı hiç kullanmamıştık. Sera heyecanlı mısın?
Rahat mı lan yataklar acaba?
Hiç kullanılmadı bu. İlk kez kullanacağım. Bura. Dur. Saç havlusunu kullanayım.
Benim babam bir tek.
Terek ve senin cezanı kesecek.
Jacuzzi'de saç yıkıyor. Zengin misin be?
Benim babamın villası bundan daha büyük lan.
Ya hadi yıka.
Aynen.
Jacuzzi, jacuzzi'den
Çok köpüklü.
Ya of. Bak.
açılmamış gibi geliyor gözüme.
Çok, çok heyecanlıyım.
Bak <laughs> çok komik gözüküyor.
Bak bir. Niye? Oğlum bu ne?
<laughs> Çok komik gözüküyorsun.
Bastı. Bu ne?
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Demek ki sana her renk yakışmıyormuş artık.
Artık.
Bir adam her renk yakışır mı ya?
Bu ne oğlum? Kendim, bu ne?
Ne oldu?
Çok mu komik?
Evet, çok komik gözüküyor sana. Bir dört beş saat bekle.
Hadi gidelim.
Şeker ister misin? Tamam kanka.
Şortum düşmüyor değil mi?
Düşüyor.
Bir arkası geçişli gibi olmamış mı?
Evet, arkası güzel olmuş da renk çok açılmamış yine çünkü saçın saçın çok zor açılıyor bence kanka yani.
Evet bak ben biraz daha bekle dedim.
Bu açıcı
Altın sarısı mı?
Hürrem rengi gibi.
Çok kötü şu an. Bu ne arkadaşlar? Neyse lafımı geri alıyorum. Demek ki bu saç bana yakışmaz. Siz çok eğleniyorsunuz. Keşke ben de sizin gibi aynı şeyleri söyleyebilsem. De Kutay işleme başladı.
Bol bol sürüyor. Ana evet bak.
Hı.
Rengi bak sürdükten sonra koyulaşmaya başladı. İlk başta beyaz.
Hadi bakalım tutacak mı ama?
İnşallah.
Öyle olması normal.
Benim babam bir trek. Evet öyle. Trek ve senin cezanı kesecek.
İki boyayı da tamamen kullan, tamam mı? Böyle her yerine her yerine saçı kaldır, altına diz, kapat.
Tamam. Tamam.
Al, kaldır, altına diz, kapat.
Harbi tüm kafana etti. Şimdi diğer ikinci boyu vereyim sana, onu hazırlasan.
Ben bile öğrendim artık boyaların nasıl açıldığını, nasıl hazırlandığını. Yok bu da yeter artık herhalde kafama Ayda.
Evet. Ama israf olursun. Çok kalitesiz veriyor. Ben şunu açar mısın?
Bol bol kalsın üstünde böyle. Her yerinde, her yerinde boy olsun.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Kesin tutsun bak. Civciv gezmem.
Biraz daha bekleseydin daha iyi tutardı ama.
Aynen sen dedim ben dinlemedim. Sırf dinlemediğim için oldu değil mi bu?
Evet.
Aynen. Yedir yedir yedir.
Of mis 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 koçum.
Tosun mu tokatlıyorsun lan? Karpuz seçiyor sanki. Hareketlere bak. Lan!
Ya Bartu ya.
Sen de korktun he.
O kadar korkmadım önceki gibi.
Kanka beni korkuttu. Bir zahmet korkma o kadar.
Aynen.
Buraya doğru yaptı, merak etme. Taşla heykeli başı yani.
Evet. Bak kafamın üstünde çok olsun özellikle, tamam mı Ayda? Sen niye öyle bıyık altı gülüyorsun Seracığım?
Haline gülüyor olabilir.
Hayır. Hissetmesin diye kendimi sessiz gülüyorum işte.
Vay. Ama ben sana laf sokmuştum bıyık altı gülüyorsun derken.
Ha.
Oğlum artık bir kuaföre falan gidin, şu bıyıklarınızı kestirin lan.
Eyvallah sana.
<laughs> Veya ben kesebilirim ha.
Biz aldık getirdik yanımıza. Ya da sana o yaptığımız alttan da kullanabiliriz gerçi.
Arkadaşlar TikTok'ta cezalı yayında Ayda beni yendi. Bacağımın sol tarafında şöyle bir karış boşluk var şu an. Markete girmek için aşağı indim. Bir rüzgar vurdu, bacağım üşüdü. Fark ettim ki o boşluk üşüyor. Kıllar demek ki koruyormuş yani. Ha, evet oralara sür, tamam mı?
Öldü bu artık. Yok. Haydi. Bak her yerimde boya var.
Hiçbir şey gözünden kaçmıyor ya bunun.
Ben de gördüm.
İş, eski meslek gereği mecbur. Her şey, her şeyde dikkatli olmamız lazım Sera Hanım. Hatunum, canım, umudum yok. Saçın gri olmuş olacağını hiç düşünmüyorum. Bir kırk dakikayı daha geride bıraktık. Artık yıkamam gerektiğini söyledi. Şimdi banyoya gideceğim. Bu anı çekmek istemiyorum.
Saçım.
Bu ne ya?
Açıcıyı biraz daha bekleyelim dedim sana.
Yok ya, sen, sen de cidden hiçbir şekilde bu tarz konular ne konuşulur ne yaptırılır ya. Allah'ını seviyorsan bu saç ne ya?
Benim saçıma bak asıl.
Ne senin saçına bak asıl ya. Ne hale getirdi beni ya. Yemin ediyorum var ya, hiç bu konuda güven olmaz ya. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. <laughs> Sen keyif aldın zaten. Çok keyif aldın. Ben inanılmaz keyif aldım. Böyle bir keyif alma şeklinde bir yerde görüldü ne de duyuldu yani. Böyle bir şey yok. Çok komik. Şimdi bak bir, bir laf var. Gidiyorum ben ya.
Ya biz gülmeyeceğiz.
Vallahi moralim bozuldu ya harbiden.
Sen dur dur böyle bakıyorsun çünkü.
Harbiden moralim bozuldu. Şu getirildiğim hale bak ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Cidden üzüldüm yani.